Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması. Burada düşük ve orta hangi renklerle gösterilmiş?
Turuncu ve sarı efendim.
Mavi de.
Hayır hayır.
Mavi de.
Mavi.
Mavi, pardon, mavi ve turuncu.
Mavi ve turuncu.
Evet.
Evet. Hayır, mavi ve sarı.
Mavi ve sarı.
Mavi ve sarı.
Mavi sarı, mavi ve sarı. Evet, mavi ve sarı, pardon.
En düşük mavi ve sarı.
Şimdi sayın seyirciler, şu mavi ve sarı renkte gösterilen illerde durum şu. Tamamen kalkıyor hafta sonu sokağa çıkma yasağı. Mavi ve sarı illerde hafta sonu sokağa çıkma yasağı tamamen kalkıyor.
Mavi en temiz sayılabilecek yer.
Evet, evet. Güneydoğu bölgemiz en temiz, yani o çıkıyor salgın açısından.
Evet.
Peki sarı, mavi ve sarıda hafta sonu sokağa çıkma yasağı tamamen kalktı. Turuncu ve kırmızıdaysa sadece pazar günü bir müddet daha devam edecek.
Pazar günleri var.
Sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili durum bu.
İstanbul nerede?
Turuncu da.
Turuncuda. Şimdi ülkemizin tamamında akşam 21 ile sabah 5 arasındaki sokağa çıkma sınırlaması sürecek. Burada renk ayrımı yok. Her yerde akşam saat 21 ile sabah 5 arasındaki sokağa çıkma sınırlaması devam ediyor. Okullar, gelelim okullara. Türkiye genelindeki tüm okul öncesi eğitim kurumlarında, yani bunlar kreşler oluyor. İlkokullarda 8. ve 12. sınıflarda eğitim, öğretimi açılacak. Yine renk ayrımı yok Türkiye genelinin tamamında. Düşük ve orta riskli illerde, yani mavi ve sarı illerde, ilaveten ortaokullar ve liseler dahil diğer kademelerde de açık eğitim, öğretime başlanacak. Yani mavi ve sarıda eğitim başlıyor, tamamen başlıyor. Kırmızı ve turuncudaysa kısıtlı başlıyor.
Yüz yüze eğitim.
Yüz yüze eğitimden başlıyoruz, bahsediyoruz. Yüksek ve çok yüksek riskli illerimizde, yani kırmızı ve turuncu illerimizde genel uygulamanın dışında sadece liselerdeki yüz yüze sınavlar yapılacak. Yani sadece liselerde yüz yüze sınav yapılacak kırmızı ve turuncu illerde. Yine tekrar edelim. Kırmızı hariç tüm illerde kafeler, restoranlar, pastaneler, kıraathaneler sabah saat 7 ile akşam 19 arası açık oluyor.
19.
Sadece kırmızılar hariç. Karadeniz'de bayağı var kırmızı.
Bayağı var.
Değil mi? Kırmızı Karadeniz'de yoğunlaşmış. Halı saha, yüzme havuzu benzeri tesisler mavi ve sarı illerimizde sabah 9 ile akşam 19 arasında faaliyet gösterebilecek. Kırmızı ve turuncuda yok böyle bir şey. Yani oradaki kısıtlama devam ediyor.
Kamunun çalışma saatleri tüm Türkiye'de normale dönecek. Yani memurlarımız artık normal çalışma saatleriyle çalışacaklar. İhtiyaç halinde burada valiliklere bir pay bırakılmış. Valilikler bir takım kararlar alabilir diyorlar. Sokağa çıkma saatleri sınırlı olan 65 yaş üstü ve 20 yaş altı ne olacak? Şimdi burada da mavi ve sarı illerde tamamen kalkıyor. Yani 65 yaş üstü ve 20 yaş altı için mavi ve sarıda hiçbir kısıtlama kalmadı. Gelelim turuncu ve kırmızıya.
Yani şunu söyleyelim Ahmet Hakan. Kısıtlama kalmadı ama tedbir hala şart.
O zaten o her sözün başı, onu varsayıyorum, yani öyle olduğunu varsayıyorum.
Evet. Eyvallah.
Peki 65 yaş üstü ve 20 yaş altı kırmızı ve turuncuda ne olacak? Ona da bakalım. Orada şöyle olacak. Sokağa çıkma süresi artacak. Yani sokağa çıkma süresi belli saatler arasında biraz daha marjı açacaklar anladığım kadarıyla.
Belli saatler arasındaydı. O saat marjı açılacak.
Yani turuncu ve kırmızıda da bir rahatlık geliyor ama tamamen kalkmıyor. Bir süre artımı söz konusu. Onu da belirtmiş olalım. Nikah, nikah merasimi, düğünler, mavi ve sarı illerimizde 100 kişiyi aşmayacak şekilde yapılabilecek. Turuncu ve kırmızı illerimizde ise 50 kişiyi geçmemek ve bir saati aşmamak kaydıyla yapılacak. Yani maviler ve sarılar 100 kişi, kırmızılar ve turuncular 50 kişi. Sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, kooperatifler, benzeri kuruluşların genel kurulları düşük ve orta yüksek riskli illerde katılımı 300 kişiyi geçmeyecek şekilde. Yani mavi ve sarı illerimizde katılımı 300 kişiyi geçmeyecek şekilde bir takım sivil toplum örgütlerinin toplantıları yapılabilecek.
Mavi ve sarı.
Hepsi bu. Yani ortaya çıkan tablo bu. Bu tabloda bir kez daha söyleyelim. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerimizde sabah 7 ile akşam 19 arası kafe ve restoranlar ve diğer benzeri iş kolları açılıyor.